Anneyi çöpe atayım. Anneyi çöpe atayım mı?
Evet.
Niye?
İstemiyorum.
Ee, yeni anne alayım sana. De- başka anne.
Hmm, var.
Alayım mı başka anne?
Ee,
Niye?
şimdi var istiyorum ben tane.
Kime?
Var.
Bahar mı?
Hı hı.
Bahar sev, istemiyorum ya, sevmiyorum ben. Sinir bozucu bir kadın. Başka anne alsam olmuyor mu?
Ee, olmuyor.
Neden?
İstemiyorum.
Sen mi istemiyorsun?
Hı hı. Ee, istemiyorum.
Onu çöpe attım. Az önce attım, çöpü götürdüğümde onu da attım çöpe.
Götürdüm.
Evet, attım çöpe attım annene.
Atmadım.
Attım ulan, bak var mı evde annen şu an?
Var.
Başka anne alsam olmaz mı?
E, olmaz.
Kesin mi? Kesin kararın mı?
Kesin. Kara kesin.
Başka başka kadın alacağım ben. Başka Bahar alacağım.
Var ama. Çocuk var istiyorum.
O zaman tamam, başka kardeş yapalım mı?
Yapalım.
E, el salla, bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay yap lan.
Ee.
Lan. Lan.